Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi Dümenci Yağcın Ali bir ara gittiği mezarla, mason mezarlığı, hatta uzaylı görmüştü orada biliyorsunuz. Arkasında uzaylıyla sağa sol dansı yapar gibi <laughs> sağa sola bakıyordu. Yine oraya gitmiş. Videonun zaten kırk dakikası çöp. Yani kırk dakikası aslında hepsi çöp de kırk dakika boyunca hep biliyorsunuz uydurduğu bir E V A P, uydurduğu E V A P kayıtları, cartlar, curtlarla geçiyor. Yani videonun kırk dakikası tam bir hikaye yani boş. Aptal diyor, şu diyor, bu diyor, cart diyor, curt diyor, saçmalıyor, zırvalıyor, duruyor. Şimdi E V A P, E V A P diyor. Şimdi bir yere gittiğiniz zaman diyelim ki bu pırtik bir yere gittiği zaman hep böyle cinlere soru sor. Lan oğlum ya oradan çıkamazsan hadi misal. Neye soru sordun? Eve geldin, neye göre çevirdin? Nasıl çevirdin? Soru soruyor, E V A P'den zart diye cevap geliyor. Ondan sonra eve gidiyor. Bir on dakika bir tık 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 onları yüklüyor, yüklüyor, editliyor, koyuyor. Ondan sonra zart tamam. Ne oldu? E V A P'den cevap geldi. Lan hepsi, bakın hepsi kendi sesi. Zaten kendi yapıyor. Ayarlıyor. Bir önceki videomda gösterdim. E V A P sesi yapmak çok mu zor sanki? Değil. Ama yiyen var mı? Afiyetle var. Hep yiyorlar, hep yiyorlar. Ne olursa olsun hep yiyor bunlar yani. Adam ya hele ki en önemli yer. Karşısında cin beş dakika boyunca kalıyor. beş dakika boyunca. <clears throat> Emir veriyor. Önüne dön. Ha, yok arkana dön. Yok büzük göster. Bir büzük taklası at. Yok şöyle yap, böyle yap. Bir şekilde mal gibi duruyor orada. Sözde ifrit kabilesiymiş. Önüne dönüyor. Yok işte şöyle Müslüman ol. Oğlum bir kere sen kimsin? Cini gördün, kameraya çektin ve dedin ki kelime-i şehadet getir. Böyle bir saçmalık. Ya o şu Peru bir yıkat lan. Bir yıkat yıkat. Anasını satayım artık kirden öyle bir hal almış ki. Bir yıkat ya. Lan o kadar para kazandırıyor peruk sana. Yiyen enayi çok. O çarşafla peru. En azından bari bir arada bir yıkat da düzgün bir şey olsun.
Tam bir kepazelik. Ve bir de ne hikmetse bu buraya yanılmıyorsam bir sene önce gitmişti uzaylıyı gördüğünde. Bir sene sonra yine gitti, yine bir şeyle karşılaştı. Lan bu mezar oğlum, mezarlıklarda ne ne? Bu mezarlık şeyiniz ne sizin ya? Bu mezarlık olaylarınız ne? Ya Allah belanızı versin lan, orada yatanları bari rahatsız etmeyin ya. Yabancı Türk fark etmez. Müslüman ya da değil fark etmez. En azından orada yatanları bari rahatsız etmeyin la para için. Etmeyin ya. Diyorum ya kırk dakika çöp anasını satayım. Yok ayak sesi geldi. Aha biri büzük gösterdi. Aa o ne öyle? Yok ak pırtik, ak şu, ah bu derken geçiriyor. kırkıncı dakikadan sonra hemen bir beş dakikalık bir görüntü. Ondan sonra hop hemen kayboldu. Buna saldırdı gitti. Yani saldırdı, bir rüzgar esti geçti. Ulan niye oğlum orada gırtlağını sıkmıyor? Ya da neden orada alıp da seni yerden yere vurmuyor? Saldırıyor. E ne oldu? Senin şimdi Müslüman <laughs> cin mi korudu? E saldırıyor işte sana. Yok hele E V A P kayıtları zaten tam bir şey. Yok işte <laughs> öldüreceğiz. Yok aptal. Yok şu bu. Saçma ya. Ulan oğlum artık şu E V A P denilen sistemi, cihazı, programı yemeyin. İndirin kardeşim Google Play'e ya da iOS'a yazın E V A P Recording diye. Her türlü çıtır çıtır karşınıza çıkıyor zaten. Ücretsiz bir sürü. Bu kadar ya. Bu anasını satayım bir program kullanıyordu GhostTube. Biliyorsunuz ben video yapmıştım, çok kısa bir video onunla alakalı da. Yok işte şey grafikleri, cartları, curtları <laughs> gösteriyormuş hesabı. E ulan yok işte orada burada yokmuş, yasakmış. Kendisi almış falan etmiş filan etmiş. E ben de indirdim. yirmi yirmi beş saniyelikte bir de video koydum sana inat. Ne oldu? Hani yasaktı? Hep yasak. Senin kullandığın her şey yasak. Bir tek sana yapıyorlar. Artık NASA'da mı çalışıyorsun, masada mı çalışıyorsun, nerede çalışıyorsan pırtik. Arkadaşlar inanmayın. Gerçekten bunların hepsi hikaye ya. Mezarlıkta cin, cinin ne iş var? Olmaz kardeşim. Kime de sorarsan sor, git sor. Olmaz. Mezarlık cinleri, yıkılmış ev cinleri, yok <laughs> bilmem ne cinleri, şu cinleri, bu cinleri. Ya bir insan, ben şuna, şuna hayret ediyorum. Ya bir insan şu çarşafı, hadi bu kullanıyor. Yere geliyor yedi sekiz videosunda da kullanıyor. on videosunda da kullanıyor. Kullanıyor. Ama ben şuna hayret ediyorum. Gerçekten hayret ediyorum. Lan arkadaş ya. Bu yedi sekiz videoyu izleyip de buna abi Allah seni korusun, Allah işte yardımcın olsun, Allah elini korusun, seni şunu yapsın, yok Allah abi aman abi büzüğüne dikkat et, aman abi yırtılmasın, şöyle olmasın, böyle olmasın diyen insanlara hayret ediyorum.
Neden? Yani adam size yedi sekiz video boyunca çarşafı, peruğu cin diye gösteriyor. Yiyorsunuz. Ama tabii ki normal. Yani bunu yemelerini aslında şaşırmamak lazım. Neden şaşırmamak lazım? Adam elin Hint büzüklüsünü insanlara Müslüman cin diye yedirdi ya. Yani Müslüman cin diye yedirdi. Tam bir kepazelik ya. Ve bunu yedi insanlar. Yemin ediyorum ben bizim insanlarımıza şaşıyorum ya. Sıradan bir tane vatandaşı getirmiş, al oğlum sana on euro. Şuradan buradan bir şeyler alır yer içersin. Yapacaksın caleco caleco. Bu kalamumma. Arada da büzük dedi, desir, deseydi adam güzel olurdu aslında. Söyleyemedim de. Ara sıra büzük dedirseydim bari adama. Büzüko büzüko. Bu kalamumma. Adam caleco caleco'dan başka bir şey demedi ya. Yani adam bir caleco dedi. Bir Nas suresini okutmuş. Ezberletmiş. Bir onu söyledi. Ama onun bile E V A P kayıtlarını çıkardı anasını satayım. Oğlum adam bir şey demiyor ki. Caleco caleco. Sanki eski bir şarkı gibi. <laughs> Yani diyeceğim arkadaşlar tam bir kepazelik. Vallahi bak bu artık dümencilere inanmayın kardeşim. Biraz gözünüzü açın. Bak hoca ne güzel sordu, cevapladı. Çok güzel bir şekilde işte bunlar şeytanlaşmış insanlar. Yani bunlara inanmayın. Gerçekten inanmayın ya. Adam anasını satayım kamera alsa siyah çarşaf, peruk. Tamam. Uzaktan. Bir de şuna hayret ediyorum. Anasını satayım. Adam ayı çekiyor. Ay yaklaştırıyor da. Gayet de güzel gösteriyor. Ama ne hikmetse cinin olduğu uzak mesafeyi çektiği zaman kamera görüntüsü bozuluyor. Kameraya bir anda bir şeyler oluyor. Ondan sonra InShot'ta kullandığı o efekt programı işte karan, karıncalanma ekranda vız diye bir anda. Ondan sonra arada sıra böyle radyo frekansı gibi sesler koyuyor. Bazen orada kendi sesini kapatıyor. Büyük ihtimalle saklanan o soytarıya sesleniyor. Şuraya gel buraya gel diye. Bazen de hafiften onu böyle kısıyor ki kendi sesi de duyulsun işte insanlar şüpheye düşmesin diye. Ya bu ne yaparsa yapsın buna tapanlar gözlerini böyle artık at gözlüğünü takmış insanlar her türlü zaten yediği için sıkıntı değil. Her türlü yediriyor. Ama diyeceğim şu kardeşim, cini öyle karşına alıp beş dakika öyle bakıp ondan sonra vay efendim cin şöyle, vay efendim cin böyle konuşamazsınız kardeşim.
Konuşamaz. Sıradan bir insan kalkıp da cine böyle muhabbet eder gibi soru soramaz. Bırak onu, kameraya da çekemez. Cin sana E V A P'den seslenmez oğlum. Cin sana musallat olacaksa senin beynini bir tarar, bir algılar konuştuğun dili. Ondan sonra sana çok güzel bir şekilde büzüğüne büzüğüne Ali diye seslenir. Pırtik. Bunlar pırtik arkadaşlar. Bunlar Allah'tan korkmaz pırtikler. Sonuna kadar devam arkadaşlar. Biz her zaman diyorum elimizden geldiğince e, bu Çaleço Bukalemumba videosu da bayağı bir talep aldı, istek aldı. İkincisini inşallah çekerim. <laughs> Düşünüyorum ama bakalım. Biraz aklımda canlandırmam lazım. Nasıl yapabilirim diye. Bayağı bir istek aldı. Onu da elimden <laughs> geldiğince yapacağım. Arada böyle şeyler de olsun tabii, eğlenceli şeyler. Elimizden geldiğince sonuna kadar durmak yok. Devam arkadaşlar. Bu dümencilere karşı elimizden geleni yapalım. Bol bol şikayet edelim. Kapansın kapanmasın. Biz elimizden geldiği kadar şikayetlerimize devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Durmak yok. Devam.